Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz e, tek parça ön tarafı balık etek, e, artı kuyruk yapımını göstereceğim. E, yine bizim elbise bazımızdan hareketle gideceğiz. Bunu abiye elbiselerde biliyorsunuz ki kullanıyoruz. Yani isterseniz sadece e, bir kemer takıp normalde etek kalıbı olarak da bunu kullanabilirsiniz. E, bizim amacımız burada hem balığı yapmak şu kısımlarda hem de e, önde kısa duran, arkada da kuyruk olan bir yapıyı elde etmek. Yine bunu e, bizim likrasız elbise baz kalıbının e, bu sefer etek kısmından aşağısında kullanacağım. Modelimizi anladık. Şimdi yapmaya başlayalım. E, kalıp çok büyük olacağı için ben bugün minyatür bir kalıpla devam edeceğim size. Burada ben size ölçüleri aktaracağım. Siz de kendiniz uyguladığınız zaman, o ölçülerde yaptığınız zaman aynı sonucu zaten çıkarmış olacaksınız. Elbise kalıbını kopya aldım. Ee, burada elbise kalıbında dikkat etmeniz gereken ilk önce bir e, diz kısmınızdaki ölçüyü bulmak. Yani e, bacağınızı ikiye katladığınız zaman en oyuk noktanız. Çünkü her bedende farklı farklı santimler çıkabilir bunda. E, en oyuk bölgenizi kendinize göre belirleyin. O bölge zaten sizin balığı en çok daraltacağınız bölge anlamına gelir. Biz şimdi normalde otuz sekiz bedenlerde elbise boyu çalışırken bir elli beş yapıyoruz. Yani bunu da omuzun başından aşağıya kadar tutuyoruz. Ölçü aldığınız zaman siz de e, dizdeki en oyuk noktanızı omuzun başından yine bir işaret alın. Sonra da elbisede diyelim ki topuklu ayakkabıyla giydiniz. Topuklu ayakkabınızı giydikten sonra ön ortasında e, nerede kalmasını istiyorsanız oradaki boyu kullanabilirsiniz. Şimdi ben e, burada baz tutacağım ölçü otuz sekiz bedende ben çalışırken genelde diz kısımlarının hizası seksen beş doksan santim arasına geliyor. Yani bu e, bir altmış bir altmış beş boyundaysanız seksen beş gibi olur. Ama bir yetmiş bir seksen arasında bir boyunuz varsa bu doksan santim doksan iki santime kadar çıkabilir. Burada bacak boyu uzunluğunuz da önemli. O yüzden siz kendinize ölçü aldığınızda mutlaka kendi ölçünüzün üstünden gitseniz sonucunuz daha güzel olur. Biz şimdi prova mankenleriyle çalıştığımız için bizdeki ölçüler e, normal insan bedeninden birazcık daha e, aşağıda kalmış oluyor. Ben yine e, ara ara ölçüler veriyorum ki siz de kullandığınız zaman bu ölçüleri dikkate alın diye. Ön ortasını uzatıyorum şimdi. İlk belirleyeceğim şey ilk önce benim elbise boyum. E, ben kendi elbise boyumu belirledikten sonra diyelim ki ben e, bir elli beş bir boy çalışıyorum. bir elli beşi ilk önce omuzun başından itibaren etek ucuna kadar işaretledim. Buraya ilk önce bir dik açı yapıyorum.
Dik açımı yaptım. Bunun gelişinde de etek turumu neyse ilk önce aynısını, buradaki santim neyse birebir aynısını aşağıya da geçiriyorum. Paysız yerinden göstereceğim size. Burası benim bir elli beş boyum. Ön ortasında. Şimdi diz kısmını bulmaya çalışıyorum. Diz kısmını da e, diyelim ki ben seksen beş santim yaptım. Dizimin tam oyuk bölgesi seksen beşe geldi. Buraya bir işaret attı, attım. Diğer yerler şöyle silelim. Paysız yeri göstereceğim ben size burada. Eğer ki belde pens kullanmak istemiyorsunuz, yani modeliniz eğer ki belden kesikli bir modelse pens kullanmak istemiyorsanız isterseniz bu pens miktarını önde yandan atarsınız ama arkada kullanmanızı tavsiye ederim. Arka tarafta çünkü bel oyukluğu olduğu için e, arka taraftaki pensler her zaman güzel duruyor. O yüzden mümkün olduğunca o pensi kullanmayı seçin. Çok da atma taraftarı değilim ben. Şimdi ön tarafta şu pensi şu şekilde yok ettim. Eğer ki kesikli istiyorsanız. Burada da bir yarım santim yedi milim kadar bir aşağıya düşme yapıp ön belimi istersem şu şekilde kesikli modellerde bu şekilde alabilirim. O zaman şu pensi hiçbir şekilde kullanmamış olacağım. Yani buradaki pens miktarını direkt ön tarafta yandan atmış oluyorum. Diz bölgesinde işaretlediğim alanda da üç santimi işaretliyorum. İçeriye gireceğim. Bu basen hattıyla bu kısmı bakın şu şekilde birleştirdim. Hafiften bir balık havası vermiş oldum. Buradan sonra eteğimin uç tarafında yan taraftan ilk önce bir gode vereceğim. Bu gode miktarının arkasında da yan tarafında da aynı gode miktarını verip ama arkada kuyruk oluşturacağım için arka ortada birazcık daha bu değerim birazcık daha fazlalaşacak. Şimdi yan tarafta da on beş santim kadar bir işaret alıyorum. Bu üç santim oymuş olduğum yeri on beş santimle birleştiriyorum. Şimdi buraya kadar boyum tamamsa eğer, şimdi arka tarafta da kuyruğun boyunu ayarlayabilmek için bakın sadece yaptım, bu kısmı bıraktım. Arka tarafta da şuraya kadarki bölümde aynısını buradan buraya bir kopyamı alıyorum. Şimdi aynı yeri alalım. Arkada da benim yine basen çıtını basen çıtına koyduğumuz zaman tam anlamıyla denk gelecek, oturacaktır. Buradan sonra kuyruk kısmımı yapabilmek için ilk önce bir diz işaretimi aldım. Etek boyum neyse bakın etek boyumun aynısını yine tersten koyarak işaretini aldım. Şurada yan taraftan da yerine devam edelim ki birbirine dikip de bakacağız. Şimdi benim arkada da diz noktam ilk önce bir ortaya çıkmış oldu. İçeriye girme yerini zaten önden doğru kopya aldığım için onu da yapmış oldum. Buraya kadar tamamız. Buradan sonra Arkadaki kuyruk olayını ayarlayabilmek için arkayı da düz olarak arka ortanın bir santim içeriye girdiğim yerinden düz olarak ilk önce bir devam ediyorum. Düz ipimizi de devam edelim. Yine şekli görelim. Şimdi ön tarafla yan tarafı birbirine dikiyormuş gibi yan tarafın dikiş payını çıkartarak şöyle birazcık daha eksiltelim ki önden de şeklini görün. Şöyle. Üst üste koydum. Şimdi arka tarafta, arka ortada kuyruğun ne kadar olmasını istiyorsanız. Diyelim ki ben şimdi ön tarafı yüz elli beş santim yaptım ama arka tarafın yirmi santim öne göre daha uzun olmasını istiyorum. Ya da yirmi beş ya da otuz. O sizin kuyruğu ne kadar uzunlukta istediğinize bağlı. Ben şimdi diyelim ki yirmi santim yaptım. yirmi santime bir işaret koydum. Bu yirmi santimle ön ortasındaki yüz elli beş aldığım boyu birleştirmeye çalışıyorum. Ama bu birleştirmeyi yaparken burası benim tam yan dikiş bölgem, yan tarafım. Ön ortasında sıfırdan başlıyorum. Belli bir yere kadar dik açı geldim. Yarısına kadar özellikle. Buradan sonra hafiften meyil vererek arka ortada şu birleştirme işlemini yapıyorum. Yani benim görüntü olarak baktığım zaman ön elbise boyum burada kalırken arka ortam burada kalacak. Eğer buradaki yirmi santim size yetmiyorsa bakın istediğiniz kadar bu şekilde birleştirerek yan taraftaki boyu da mutlaka e, ayarlamanız gerekiyor ki şöyle birleştirelim. Şimdi e, ön tarafı da bunun üstüne ters açıdan kopya koyup o tarafı da alacağım. Diyelim burada da otuz santim yaptım. Yani buradaki miktarı istediğiniz gibi ayarlayıp yan taraftaki mesafeyi de ona göre dengeleyip yapabilirsiniz. Buradaki yirmi santim aldığınızda yan taraftaki bir yedi sekiz santim belki on santim kadar aşağıya inmeniz gerekecek. Ön ortası sabit, yan neredeyse yarı kadar değerinde, arka ortası da istediğiniz kadar değerde. Şimdi bunu yaptıktan sonra bu sefer ters açıdan buradaki kopyayı ön tarafa da alabilmek için bu sefer tam tersi bir dikme işlemi yapıyorum. Bu kısmı yine yan dikişteki yerime, yan dikişteki yerime koyuyorum. Bitmiş yeri bitmiş yere dayıyorum. Buradan itibaren bakın dikiyormuş gibi gittim. Buradaki aldığım yere bakın şurası. Kopyamı almış oldum.
Şöyle katladığımda da şöyle göstereceğim. Yani olay şunu bulabilmek. Şu açıyı. Şimdi burada gode verdiğimiz yer on beş santim gode verdim. Benim şimdi tam dizdeki yerden etek ucuna kadar şu yeni almış olduğum yerin santimi kaç santimse buradaki santimi ölçüyorum. Buradaki santime aynı santimi tamamlamaya çalışıyorum. Yani yeni yerim yan tarafta gode verdiğim yer burası olmalı. Bu sefer ne yapıyorum? Buradaki yerim artık buradaki santimim demek. O yüzden bu kısımla bu kısmı birleştiriyorum. Yine ön ortada sıfırlama işlemimi yaptım. Şimdi buradaki olayın aynısını arka tarafa geçiriyorum. Yine dikiyormuş gibi gidiyorum. Yerimi koydum. Bakın burada da kopyamı üstüne koyduğum zaman şurası benim aynı öndeki gibi gode verdiğim yer oldu. Yeni yerim burası. Ön taraftaki yapacağımız işlemler bu kadar sadece. Şimdi artık benim yeni yerim burası olduğu için eski çizgilerimi bakın sildim. Ortam bir elli beş. Yan tarafım bir altmış beş gibi bir boya gelir. Şekil olarak görmeniz için siliyorum alttakileri de. Burada da yeni yerim burası olacak ama arka ortada verdiğim yer burası olacak. O yüzden şu çizgiyi sadece siliyorum. Ben artık bu kısımla birleştireceğim burayı. Şimdi tek parça olduğu için ön tarafın işlemi bitti. Artı birer santim bele, yan tarafa dikiş paylarınızı, etek ucuna da dikiş payınızı verdikten sonra ön tarafın işlemi bitmiş oluyor. Bu kısmı ön ortası, kumaş katı ve düz ip yazıyorsunuz. Ön bir çarpı kumaş olacak sadece. Arka tarafa geldiğimizde de arka tarafın e, godesinin e, daha fazla olmasını istiyorum. Yani kuyruklu kısmının arka tarafta godeli olarak dökülmesini istiyorum. O yüzden e, buraya verdiğim miktardan arka ortaya birazcık daha fazla bir değer vereceğim. Ama yine bunu diz kısmında oturtturup, yani balık şeklimi koruyup ondan sonra vermeye çalışacağım. Onun için de bu diz kısmından aldığım santimin aynısını bakın şöyle aynı şekilde vererek istediğim kadar gode miktarını ayarladıktan sonra etek turunun kaç santim olmasını istiyorsanız yine arka ortadan bakın şu şekilde yaptım.
Burada yine aynı santimim sabit kaldı. Bu sefer birleştireceğim yer yan taraftaki şuradaki miktarla olacak. Bu kısmı bu kısma diktiğiniz zaman da benim düz ipim burası olacak. Arkam iki parça olacak. Yine e, az önce söylemiştim, arkada ben bel pensini kullanma taraftarıyım. Arka beller genelde oyuk olduğu için pens daha güzel bir görüntü sağlıyor. O yüzden mümkün olduğunca ben arkalarda pensi kullanma, kullanmayı seçiyorum. Şurada da şu arayı silelim ki eski boyumuz burası görünmesin. Buradaki gode miktarını istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Eğer buradaki yeterli gelmezse araya e, buradan takılacak kadar üçgen bir parça yapıp isterseniz, yani bu alanı daha da genişletmek için kumaşınızın metrajı çok fazla gitmesin diye, isterseniz buradan takılan bir üçgen parçayla buradaki kuyruk yapısını daha da çok çoğaltabilirsiniz. Yani şuradaki santimle burada bir üçgen elde edeceksiniz. Godeyi istediğiniz kadar verebilirsiniz. Ama zaten tek parçalılarda iki tarafa godeyi açtığımız ve ön tarafa açtığımız, açtığımız için zaten yeterli geliyor. O yüzden artı bir şeye gerek kalmıyor. Yani diktiğim zaman da buranın döküm yeri ön tarafa göre arka taraf yirmi yirmi beş santim ya da işte kaç santim istiyorsanız o kadar uzun olmuş olacak. Kuyruklu etekleri de tek parça halinde bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yine arka tarafta dikiş payım yoksa bittikten sonra hafiften şurası da köşe olmasın diye uç tarafını bir üç dört milim kadar doldurup şu şekilde daha estetik bir yapıda sağlayabilirsiniz. Yan taraftaki de yine size on beş santim yetmiyorsa buradaki miktarları birazcık daha artırabilirsiniz. Ee, tabii çok fazla verdikçe verdikçe e, burası hafiften verebe geleceği için sarkabilir. O yüzden şuradaki boyunuz, eğer godenizi artırıyorsanız eğer e, bir iki santim daha normalde yanda aldığımız ölçüden birazcık daha kısa tutup orada bir dengeleme yapabilirsiniz. Aşağıda kalmasın diye. Çünkü ön ortaya göre yanın ve arka ortanın dengeli bir biçimde gitmesi gerekiyor. Diktiğinizde de zaten şurası güzel bir görüntü verecektir. Bugünkü çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Ee, kuyruk yapımını göstermeye çalıştım. Başka bir videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.